Yenilen ve ikinci, bakalım tarih kuşu hangi baş pehlivanımızın başına konacak? Baş pehlivanlarımıza şöyle final müsabakasında kocaman bir moral alkış istiyoruz. Alkışlar sizlerden, güreşler onlardan.
Ali Gürbüz, C W Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi'nde ikinci sıraya yükseldi. Orhan Okulu şampiyonluğunu ilan etti.
Döşemealtı Belediye Başkanımız Mimar Sayın Turgay Genç adına güreşiyor.
İsmail Balaban, Serhat Gökmen sıralaması var zirvede.
Yine bu numarada Manisa Göl Manavlarında faaliyet gösteren Doğanlar Mahallesi, Doğanlar Kum Ocakları'nın sahibi genç iş adamı Sayın Reşat Doğan adına güreşiyor.
Şu anda İsmail Koç beşinci sıraya yerleşmiş durumda. Final müsabakasını da kazanırsa puanını otuz altıya yükseltecek. Ancak Serhat Gökmen ve İsmail Balaban'ın arkasında kalacak.
iki bin on bir, iki bin on iki, iki bin on dokuz, iki bin yirmi bir yılları Tarihi Kırkpınar Başpehlivanı.
Yine beşinci sırayı garantilemiş durumda dolayısıyla bir başka ifadeyle İsmail Koç.
bin dokuz yüz seksen sekiz yılı Tarihi Kırkpınar Başpehlivanı merhum Recep Gürbüz'ün mahdumu Ali Gürbüz. Antalya Korkuteli kazandı.
Spor severlerin yakından tanıdığı, çok seveni olan çok özel bir sporcu Ali Gürbüz.
Aslı Nesli Bilal Kıvrak adına güreşiyor. iki bin yirmi bir yılı Tarihi Kırkpınar Baş Pehlivan Finalisti. Evet, iki bin yirmi bir yılında da Ali Gürbüz ve İsmail Koç şöyle hafızalarımızı biraz geri alırsak final müsabakası yapmışlardı. O müsabakanın rövanşı olacak inşallah. İsmail Koç! Konya Nevşehir.
Manisa Şahza- Şehzadeler şehri. Osmanlı İmparatorluğu'na çok önemli padişahların eğitimini sağlamış bir kent.
Baş pehlivanlarımızın final müsabakalarını yönetecek olan hakemimiz Gül Meydan Başhakemi Dadaşlar Diyarı'ndan sorulan.
O dönemlerde saray dışına çıkıp hem yöneticilik becerileri hem de eğitimlerinin tamamlanması. Bu defa yine finalde, bu ikinci kez ligde rakibi İsmail Koç.
C W Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi'nin yedinci karşılaşmasına ev sahipliği yapacak olan Kurtdere Yağlı Pehlivan Güreşlerine şimdiden tüm güreşseverleri davet ediyor. Evet,
Arkasına geçme çabası. Ali Gürbüz geçti. Üstü Ali Gürbüz.
Budamak isterken boşa düştü adeta İsmail Koç.
Şimdi bakalım nasıl bir hamle yapacak. Oturarak karşılık verdi İsmail Koç. Kündeye gidiyor. İç kazıkta şimdi yükleniyor. Ters çevirme çabasında. Bacaktan yakaladı İsmail Koç. Hamle yapmasına imkan tanımama çabasında. Şimdi iç kazıkta bir kez daha. Ali Gürbüz sonuca gitme çabasında. Bacağını rakibinin arasına da aldı. Ve şimdi acaba serttirme yapabilir mi? Ensesinden iyice bastırdı. Kılıç doğru yöneldi. Belini tutuyor Ali Gürbüz rakibinin. Ensesini bastırıyor. Hep birlikte göreceğiz.
Sağ dizine yüklendi. Oradan destek alıyor. Paçayı da yakaladı. Şimdi paçadan sonuç alabilecek mi? İç kazık. Bilekten yakaladı. Yükleniyor. Soluna doğru devirme çabasında rakibini. Şimdi indirdi. Gidiş var mı? Tam anlamıyla bir de kepçeliyor ve kazanıyor. Ali Gürbüz başpehlivan.
Aradı, aradı.
İsmail Koç'a üstünlük sağladı. Ve C W Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi'nin altıncı ayağında başpehlivanlığı elde ediyor.
Faruk, bakın güreşte ben şuna katılmıyorum Faruk. Böyle anketlerle yok yüzde elli bir, yüzde kırk dokuz yok. İşte görüyoruz bakın. Ali Gürbüz bütün yer güreşini bekliyordu. Yüzde kırk dokuz, yüzde elli bir. Ben elli yıllık bu güreşin içindeyim. Hiçbir zaman güreşte birisinin yüzde kırk dokuz, yüzde elli bir avantajlı olduğunu söylemedim ve söylemem de. Bura, sonunda güreş bu. Ali Gürbüz'ün tecrübesi bakın işte burada.
De Ali Gürbüz yine ders niteliğinde bir sonuca imza attı. Bunu nasıl yaptığıyla ilgili olarak kendisinden kuşkusuz çıraklar birebir bilgi almak için yarışırlar ama şunu izlemeleri bile önemli bir kazanım sağlayacaktır. Ali Gürbüz başpehlivanlığı elde etti. C W Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi'nin altıncı ayağında Manisa'da Yunusemre Belediyesi Yuntdağı Yağlı Güreşlerinde.
Evet, de tebrik ediyorum. Muhteşem bir taktik savaşıyla kazanan Ali Gürbüz oldu.